Diz ağrısına sebep olan hastalıklar genetik faktörler ve travma gibi bizim kontrolümüz dışında hastalıklar olabilir. Onun dışında yani biz dizimizi nasıl sağlıklı bir şekilde koruyabiliriz, bunu konuşabiliriz. Bunun için de bir kere kilomuza dikkat etmemiz lazım. Yani aşırı kilolar bizim kontrol edebileceğimiz, bizim diz hastalıklarında etkileyebileceğimiz şeyler. Aşırı kilolar kıkırdağa fazla yük bindiği için kıkırdakta dejenerasyonlar yapabilirler. Aşırı kullanım, dizi kötü kullanma, yani çok ağır yük taşıma, tabii meslek icabı yapmamız gerekiyorsa tabii mecburen yapacağız ama yine de dikkat etmek gerekir. Çok aşırı aşırı zorlanmalarda dizde diz hastalıklarına sebebiyet verebilir. Dejenerasyon, yani dizdeki artroz için dejenerasyon başlangıcı olabilir. Bir de düzenli egzersiz yapmak lazım. Yani günlük hayatta bizim yapabileceğimiz diz çevresi kaslarını ne kadar güçlü tutarsak kıkırdaklara binen yük o kadar azalır ve kıkırdak dejenerasyonları daha da az olur. Dolayısıyla düzenli egzersizi günlük alışkanlık haline getirmek gerekir. Şimdi halk arasında sıvı bitmesi diye bir şeyler söylenir ama aslında sıvı bitmez. Kıkırdak aşınır. Artrozda yani kireçlenmelerde kıkırdak aşınması vardır. Tam tersine bazen sıvının fazla salgılanması söz konusudur. Mesela artrozlu dizlerde dize yüklenme fazla olursa, çok yüklenirsek o zaman sıvının artışıyla efüzyon dediğimiz, dizde şişlik dediğimiz şişlikler olur. Sıvının azaldığı çok ileri evrelerde daha azaldığı durumlarda söz konusu olabilir ama genellikle dizde sinovyal doku olduğu sürece sinovyal sıvı salgılanabilir.